El-Musavvir, suret veren, seni eşsiz yaratan. Bir sanat eserini gör. El-Musavvir, suret veren, seni eşsiz yaratan. Bu ismi an. Çünkü güzelliğin onun izinden gelir. Doğanın her köşesinde onun sanatını görebilirsiniz. Doğadaki karmaşık desenler onun mükemmeliyetini yansıtır. Her detay onun elinden çıkmış bir sanat eseridir. Doğadan insan gözlerine geçişte onun yaratıcılığını hissedersiniz. İnsan gözleri onun sanatının bir yansımasıdır. Farklı insan yüzleri onun çeşitliliğini ve benzersizliğini gösterir. Her yüz onun sanatının bir parçasıdır. İnsanlar ve doğa uyum içinde onun yarattığı dengeyi yansıtır. Bu uyum onun sanatının bir göstergesidir. Sanat yaratan eller onun ilhamını taşır. Her detay onun dokunuşunu yansıtır. İnsan sanatından doğal oluşumlara geçişte onun bütünlüğünü hissedersiniz. Doğa ve insan sanatı onun eseridir. Gökyüzünde beliren El-Musavvir yazısı onun sanatının imzasıdır. Kendinizi bir sanat eseri olarak görün, çünkü onun izindesiniz.